Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun devamını çekeceğiz. Ee, Özgür irade geldi.
Melekler, şeytan.
Ee, onu tam size yakalayamadım çünkü. Ee, biraz ses vardı, tam size yakalayamadım. Ee, şimdi ayarladım. Ayarlarken özgür iradeyi yapamadım, kusura bakmayın. Şimdi melekler ya da şeytanlar.
Ben melek.
Ben ben de melek. Hadi şimdi basma. Evet bastı, boş ver. İki tane.
Abi bak ben ne biriktirdim.
Arkadaşlar iki tane veriyor. Bakın oyna yazıyor. Oynanın üst kısmına bakın. İki tane veriyor.
Abi bak ben otuz beşten ta kırk ikiye kadar biriktirdim.
Adam.
Ve altmış elmas alacağım.
Ha arkadaşlar bir şey dedim. Bir dakika.
Abi bak otuz elmas.
Ee, arkadaşlar. Ee, ben iki dakika bekletip geliyorum. İki dakikaya geliyorum arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. E, ben şimdi geldim. Ee, iki dakika eşim çıktı. Kameranın şarjı bitti. Hemen e, şöyle takıp geldim sizin için. Tabii ki bekletmek istemedim. Yavaştan e, günlük hediyemizi alalım. Değil mi Ertuğrul'cuğum?
Evet.
C. C. C.
C, C.
Ee, biz onu görmeyelim.
Biz bunu görmeyiz. İki tane günlük.
altı yüz T L bingo.
Bingo! Bingo! Bingo, bingo. Bana da versen iyi olur.
dört yüz on güç puanı veriliyor. Aa. Bunların hepsini ben açacağım. Senin hesabına giriş yapıp sana da açacağız. Değil mi Ertuğrul'cum? Sana da var.
Hayır, ben, ben açacağım. Senin hesabından ben açacağım.
İlk önce bir şeytanları açalım. Bakalım ne çıkacak.
Bir tane melek açabilir miyim? Sen de benden melek açarsın.
Aa.
Direkt.
Karakter mi çıktı? Burada karakter çıkıyor muydu ya?
Direkt. Direkt, evet abi.
Kolay açılırsa yüz altın verir.
Abi bir kere ben ben e, şeytan şeytan şey açtım, bana iki yüz kredi çıkmıştı.
Bir şey çıkacak.
Sen ne diyorsun?
Bundan galiba bir şey çıkacak. Biliyorum, biliyorum. Yavaş yavaş doluyor. Evet, evet, evet. Arkadaşlar çok büyüdü. Çok büyüdü.
Evet.
Shelly. Arkadaşlar ben Shelly'yi çok seviyorum. Geliyor. Ha bu kolay. Kolay açıldıysa kolay bir şey.
Evet, bu kolay. Evet, bu da kolay.
Aa bu da kolay. yüz altın verir. Arkadaşlar ben biliyorum.
Evet. Şimdi bakalım neler
Şimdi ee, bakalım başka başka bir şey yok.
benim hesabıma giriyoruz.
Şimdi arkadaşlar Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim.
Hmm.
Ee, ilk başta günlük hediyemizden başlayalım tabii ki. Şöyle direkt günlük hediyeye geldik. on üç puanı var.
Sonra kupa.
Bir de beş kredi. Güzel.
Ya bana niye gelmedi o zaman?
Ha, seksen güç puanı. Tamam, alalım.
Aslında
Ee, bu mu bu mu?
ne?
Arkadaşlar buradan şimdi
Dükkan.
of.
Aa, ben
Bunların hepsini Ertuğrul açacak. Aç Ertuğrul.
bugün size çok iyi sürpriz. Aa, yavaş yavaş.
Ertuğrul'da bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Büyüyor, büyüyor, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak.
Yavaş yavaş.
Karakter ya da yıldız gücü.
Oo!
Şeytan Ems.
Şeytan.
Ben bunu istiyordum ama. Neyse.
Bu sana kapak olsun.
Şans. Ertuğrul. Videoda hani şey
He, o sana. Aa, bunlar kolay kolay açılıyor.
Tamam.
Dur.
Şimdi bunu açacak Ertuğrul'cum. Ne çıkacak?
Açıyorum.
Bu biraz bundan bir X P çıkar.
Biraz.
Oo, beş yüz.
beş yüz.
Ama beş yüz çok iyi.
Aa, bu da beş yüz gibi.
Bundan da beş yüz verir ver ya.
Yok, oyunuz.
Ha, oyuncu simgesi. Bu bana gelmişti ya.
Aa, bu direkt açıldı.
Mücevher. Tamam Ertuğrul'cum.
yüz.
Şimdi burada e, bu ne lan?
Girelim. otuz beşten kırk ikiye kadar.
Yo artık LeBron James.
Ama ama elmasımız doksan olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan başlayalım.
doksan.
Star hediyelerini sana aldıracağım Ertuğrul'cum. Ben açmayacağım, sen açacaksın.
Tamam.
yüz mücevher, yüz kredi, bir yüz kredi daha, oyuncu sim rozeti, on elmas, bir on elmas daha, bir on elmas daha, yüz mücevher, bin T L, bir bin T L daha, oyuncu rozeti, on elmas, bir on elmas daha, bir tane on elmas daha geldi mi toplam doksan.
Starlar benim. yüz. yüz. Oyuncu rozeti. Oyuncu rozeti. on elmas daha. Bir elmas. doksan.
Evet, bir şey açacağız mı?
Bir şey açacağız.
Ne açacağız lan? Tamam artık bunları aç. Aç Ertuğrul'cum.
Ender.
Dur Ertuğrul. Hep böyle bas Ertuğrul. Bas bas bas. Bas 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 bas.
Süper Ender.
Bas bas bas. Bas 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 bas.
Süper Ender.
Bas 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 bas.
Hadi bundan bundan efsane çıksın diyorum.
Çıkmıyor ya. Arkadaşlar normalde ben de ben de çıksın diyorum ama çıkmıyor nedense.
Çıkmıyor.
Şimdi doksan elmasdan ne alacağız? Söyle.
Ama hmm, bakalım. Kostüm alalım, ne yapalım ya?
Oğlum ne kostüm ya, dükkandan bir şeyler alalım. Ne diyorsun?
Olur ya.
Ne alalım?
Bence iyidir.
Des Basketball Poco. Ee, Ertuğrul bana göre şu şeye güzel geldi ya. doksan elmasım var. Ee, şimdi o zaman arkadaşlar bunlardan alalım mı? Bak burada beş tane.
Kaç tane? beş, beş. Hmm, düşünemiyorum.
Ondan sonra da on. Bir düşün. Melek mi olsun şeytan mı? Bir de o da var.
Bir el oynayalım, ondan sonra alırız meleği.
Tamam. Sen, senin hesabında oynayayım Ertuğrul. Sonra geç geç yapmayayım. Olur mu?
Hayır. Olmaz.
Bir el Ertuğrul sana bırakayım. Sen buradan bir oyna iki dakika.
Hayır.
Abi olmaz.
Ne diyor? Tamam. Arkadaşlar ben Ertuğrul'un hesabından çıkış yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar e, kendi hesabımdan giriş yapıp geldim. Şimdi e, o zaman Ertuğrul'la bir elimizi hemen oynayalım.
Yeni görevime hemen.
Ertuğrul neredesin?
Yeni görevime.
Ertuğrul.
Savaş topunda görevim var abi.
Evet Ertuğrul.
Hemen yaparım onu.
Oo on beş. Ben biriktiririm.
Bana kaç verecek?
Arkadaşlar bir şuradan.
Bana beş. Çünkü ben her gün harcamıyorum ha bu arada.
Ertuğrul'a bir istekimizi atalım. Bir bir oynayalım. Ondan sonra geçiş yapacağım. Ertuğrul hesabına.
Tamam.
Şimdi Ertuğrul düşünüyor şu an. Değil mi Ertuğrul? Düşünme aşaması. Ben Juju'yu mu seçeyim? Seçeyim ya. Yeni karakter olduğu için seçeyim.
Arkadaşlar yeni karakter gelirse şaşırırız.
Arkadaşlar e, normalde diyorlar Shed karakteri gelecek.
Sıhade. Şet yani.
Evet. Sıhade diyorlar. Ama biz Shed olarak kısaltıyoruz. Kısaltması Shed. Sıhade adı. Yazılışı Sıhade. Konuşu Shed. Çok güzel değil mi?
Ama duvarın içinden geçiyor arkadaşlar yani. Ben onu melek.
Duvarın içinden geç. Of.
Ama parlayan melek.
Melek el.
O parlıyor melek ama.
Evet Ertuğrul.
Parlayan melek.
Ertuğrul arkadaşlar duramıyorum.
Ben de meleklen bir kutu yaptım. Abi onu sen al. Orada kaldı bak. Ağlıyor. Abi, abi yardım abi. Mortis'i yiyorum. Mortis'i yemin ederim. Abi onu söyleme artık.
Mortis. Blue. Evet. Evet o bir şey değil ya.
Tamam. Tamam tamam.
Geliyor Ertuğrul geliyor. Alırsın Ertuğrul sen onu.
Hmm. Tek, tek hesaplaşma. Hmm. Hmm. Abi hiper şartım var, gösteriyi izleyeceksin. Hiç sataşma, gösteriyi izle.
Hemen izliyorum. Arkadaşlar her zamanki gibi hiper şarj var. Hemen gösterimizi izleyelim. Şöyle ben geleyim.
Hı?
Allah.
O yalancı. Yalancı. Tamam. Ben kalmam abi. Orada Edgar var.
Tamam izliyorum.
İzle sen gösterini. Biraz bekletiyorum gelsinler diye. Hı. Sıkıştılar.
Evet şu an e, Edgar Pro'yu izliyoruz.
Evet geliyorum.
Ben arada sırada ben biraz da vurayım.
Allah, Barty Artie'yi öldürdüm.
Abi ben gittim on enerjili boyu öldürdüm.
Benim ye neden yedi on, senin on üç? Allah, bunun hiper şarj bas.
Sen çünkü bir kere öldün ya, o yüzden seninki daha az.
Kere mi öldüm? Arkadaşlar ben öldüm mü?
Evet, bir kere ölmüştün, iki defa öldün. Bir kere daha öldün şu anlık. İkinci oldu bu. O yüzden öldün de şimdi enerjin az.
Er, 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 er.
Aha saldır abi. Abi saldır.
Üç kişiyiz.
Hmm. Hmm.
Saldır koçum, üç kişiyiz. Üç kişi.
Hmm.
Üç kişiyiz.
Hmm.
Of, benim koçum öldürdü.
Hmm. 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 Hmm.
Benim koçum Edgar'ı öldürdü. Şu.
Ben de diğer kır, kro öldürdüm.
Aa, iki, iki defa ölmüşüm cidden.
Aa melek biraz zor açılıyor.
Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul açtı. Ertuğrul'a şey çıktı bak.
Oyun rozeti.
Ya benimki çok kolay ya.
Oyuncu rozeti. Bir tane daha.
Aa, iki tane veriyor.
Aa bu zor açıldı, iki yüz altın.
Aa, ha, ha, geliyor, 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 geliyor.
Aa, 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 geliyor geliyor.
Ertuğrul'a göğe yükseliş, bana ağır darbe.
Ya abi bunu çok istiyorum. Bu bir kere bastığında hep üstünde duruyor.
Kutsal koruma.
Kalkan.
Aa.
Evet bu çok iyi.
Aa.
Bana gelmedi. Arkadaşlar ben düşündüm.
Sen ne istiyordun bu?
Hmm. Abi o çok iyi.
Let's go. Let's go.
Abi o çok iyi.
Abi bu çok iyi.
Ben gerçekten bak.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Aa başladık. Kenji bas. Miyav. Relax.
Relax.
Miyav. Miyav.
Relax. Beat me, relax. Beat me.
Miyav.
No, no, no. Aa, Edgar var, Edgar var.
Hmm.
Ertuğrul sen şunu bir öldür. Aa, Buzz var Edgar.
Hmm.
İkisi beni öldürür. Artık ben korkuyorum artık. Aa, artık korkuyorum. Artık korkuyorum. Artık iki kişiler.
Ben hiç korkmuyorum abi.
Ne oldu?
Gideyim mi yanlarına?
Gitsene.
Gidiyorum.
Git.
Tamam bir dakika.
Ben attığımda üç, iki, bir git.
Gözüksünler. Hayır. Gör, göreyim onları bir.
Tamam. Ben attığımda git, tamam mı?
Hayır. Göreceğim onları.
Hayır, görünce.
Aha.
Aha. Saldır. Lan nereye atlıyorsun?
Edgar atlıyorum.
Abi ben de şu bazı. Aa, benim arkadaşım şu bazı halleder de.
Abi aldım.
Aa, buradaki.
Edgar alıyordum. Koş Edgar'ı öldür. Canaz.
Abi.
Abi ka kaç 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 kaç.
Na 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 na.
Kalkanı niye kullanmadın?
Neyse arkadaşlar.
Kalkanın vardı senin. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Ee, Karar verdiğin için.
Arkadaşlar bu on beş ya, alacağım.
Arkadaşlar ben kararımı verdim.
Evet, Ertuğrul kararını vermiş hemen. Ee, arkadaşlar ben Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim.
Arkadaşlar beş tane açacağız bu arada.
beş tane.
Hepsini ben açacağım.
Hangisi? Bu mu bu mu? Bu mu bu mu?
Melek. Ben Melek'i yükselteceğim.
Şaka. Şaka ötesi.
Evet. Çünkü arkadaşlar ben o abi dur alma çık. O kostümü gösterme. O bu kostümü almak istiyorum. O yüzden ben böyle.
O yüzden tek tek açacaksın, öyle mi?
Evet.
Tamam. Bu arada on sekiz gün sonra gidiyor.
O yüzden bunu
Emeğin boşa gidebilir.
on sekiz gün sonra gidiyor.
Evet arkadaşlar, alıyoruz.
Yaparım.
üç, iki.
Emin boşa gitmez. Sıkıntı yok.
Ben onay vermek istemiyorum canım.
Ver ver. Ben açacağım.
Bir tane de ben açayım.
Bu direkt açıldı.
Artık zorlanan da ben açayım. Kolay kolay. Zorlanan da ben açayım.
Aa, biraz bu zorlandı. Ben açacağım.
Aç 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 geliyor. Birazcık büyüdü. iki yüz güç puanı.
Oy.
Güzel. Aç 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 aç.
Bu direkt.
Tamam, o kolay. Evet, bunu da ben açayım. Bu son. Bu son. Bu son. Bunu da ben açayım.
Hayır.
Son. Neden ya?
Yüz mücevher. yirmi üç elmasım kaldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Ertuğrul bu arada e, bunu açması için yirmi dört tane açması lazım. Bunları nereden bulacağız? Buradan. <laughs>
İyi.
Neyse.
Ben onu on sekiz günde tamamlarım. iki x veriyor kardeşim.
Evet arkadaşlar, ee, o zaman ne yapalım?
Ne yapalım?
Videomuzun sonuna gelelim. Doğru mu?
Yanlış.
Evet arkadaşlar, ee, iki dakika bir şey dedi. Ertuğrul e, galiba burada bir şey, savaşçılarda bir şey biriktirmiş. Bakalım bir yeniye basalım.
Evet, biriktirdim.
Arkadaşlar yeniye basıyorum. Neden değişmedi bu?
Bu arada biriktirdim. Efsanevi karakterde birisi.
Al.
Birisi efsanevi karakterdi. Hangisi olabilir? Efsanevi karakterlerden.
Search.
At. Search'e tıkla bakayım.
Spike'a bakalım. Spike de yok. Crow. Search de yok. Change'de de yok.
Ee, Search'te vardı.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun daha sonuna gelmiş olduk.
Arkadaşlar ee, Juju'ya kostüm gelirse sevineceğim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. He?
Juju'ya kostüm gelirse.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Söyle.
Ee, B A B A I B A Bye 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 bye.
Bye bye.